Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş, sizin de beğeneceğinizi umduğum halkalı bir oya örneği öreceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben motiflerimi daha önceden yapmıştım. Bir tane de sizlerle yapıp göstereyim nasıl olduğunu. Tığımızı ipimize sabitliyoruz. Küçük serumdan alıyorum. Serumumuzu da ipimize sabitledikten sonra sık iğne ile serumumuzu dolduruyorum. Burayı saymaya gerek yok. Dolana kadar dolduruyoruz. Başa geldiğimizde tekrar buradan bir de çekiyorum. Şimdi büyük serum alıyorum. Bunu ortasına koyup tığımdan çıkarıp alttan alıyorum. Büyük seruma sabitliyoruz. dört tane sık iğne yapıyorum büyük seruma. iki, üç, dört. Şimdi küçük seruma kaymaması için üç dört tane sık iğne atlayıp tekrar büyük serumu sabitliyorum. Düzgün durması için tekrar serumu, büyük serumu dolduruyoruz. Dolana kadar saymıyorum. Serumumuz doldu. En başa geldik. Bundan sonra tekrar başladığımız yerden ipimizi çekiyoruz. Bir zincir yapıp kesiyoruz.
İpimizi çakmakla yakıyorum. Sıra motiflerimizi eklememize geldi. Ben önceden tığ battımı yapmıştım. Dilerseniz ekleyelim. Önce ipimi tığıma sabitliyorum. Tığ battığımızdan geçiriyoruz. Sabitledim. Bir tane örümcek çekiyorum. Tığımın kafasına dört defa doladım. İki tane atlayıp üçüncü tığ battıya batıyorum. dört de çekiyoruz. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Şimdi bir tane motifimizden alıp tersinden ekliyoruz. Bir tane zincir yaptım. beş tane sık iğne ile burayı dolduruyorum. beş oldu. Şimdi aynı tığ battımın içine batıyorum. Şimdi altı tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. beş altı tane atlayıp batıyoruz. Bir tane zincir çektim. Zincirimizin içini sık iğne ile dolduruyoruz. altı tane doldurdum. Tekrar aynı yere tığ battığımıza batıyoruz. Şimdi bir tane örümcek çekiyorum. Yine üç dört tane atlayıp serumumuza batıyoruz. dört tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı serumumuza batıyoruz. üç dört tane atlayıp şimdi iki tane zincir çekiyorum, çeviriyoruz. Tığımın kafasına bir defa doladım. üç de çekiyorum. Şimdi iki defa doluyoruz. dört de çekiyorum. Şimdi üç defa dolayıp beş de çekiyorum.
Şimdi buraya dört tane zincir yapıyorum. En sonda çektiğimiz yeri dolduruyorum sık iğneyle. beş defa. üç, dört, beş. Şimdi tekrar aşağıya batıyorum. Bir tane daha örümcek yapıp iki tane tığ battı atlayıp üçüncüye batıyorum. Oyamızın eklemesi böyle. Ben hiç ara vermeden yapacağım. Devam edeceğim. Siz isterseniz kendiniz ara bir tane ara verebilirsiniz. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz.
Oya örneğimiz bu kadardı. Umarım siz de beğenir ve örersiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın.